Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Angel'ınız geldi. Nasılsınız canlarım? Hepinize musmutlu akşamlar diliyorum. Gündüz izleyeceksiniz de güzel bir gün diliyorum. <laughs> Nasıl canlarım? Bugün geciktim biraz, kusura bakmayın. Ay asitonlarım da göründü oradan. Ay. <laughs> Akşam ojelerimi değiştirdim canlarım. Bugün biraz Alex'imle dışarıya falan çıktık bir tanelerim. Biraz aktivitemiz vardı çocuğumla. Anneme gittim. Ama maalesef babam istemiyor. Neden biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Çünkü ben anneme gerçeği gösteriyorum. Haklarını öğretiyorum. Bu da babamın işine gelmiyor. Bir tanelerim. Neyse, ne yapalım. İnşallah en kısa zamanda gözünü açar annem de. Kız anne, aç şu gözlerini. Sana böyle davranmalarının içinde iş var, iş var. Bir şeyler var, onun için sana böyle iyi davranıyorlar. Anne, aç gözlerini artık. Ne oldu da değişim oldu. Bir tanelerim. Ay kız, vallahi bir sigara alalım. İçeri gidelim biraz. Ay göstereyim mi size? Aman siz artık bu evin insanı gibisiniz be. Benim canımsınız. Allah Allah. Organik olarak karşınızdayım. Sesim de kendi sesim. Kendim de kendimim. <laughs> Canlarım benim. Vallahi bak göstereyim size. Bakın. Bugün dışarı çıktım. Bunlar yerleştirilecek. Bunlar makineye konulacak. Buraları yerleştirilecek. Lavaboma bakın canlarım. Bunlar yerleştirilecek. Oo. Aman aman aman. Vallahi bana mı bu kadar vakit yetmiyor canlarım, ben bilmiyorum. Yani açıkçası bana vakit yetmiyor. Ay bugün biraz Onur Market'e gittim canlarım. İşte söyleme sayıp canım patates salatası istiyordu. Ama evde maydanoz yoktu bir tanelerim. Onun için gittim biraz. Hiç hiç beğenmedim Onur Market. Buradan da duyuruyorum. Eskisi gibi değilsin. Çok pahalı. Artı ondan da geçtim, ürünleri güzel değil. Hadi pahalı anladık da en azından sattığın ürünler güzel olsun bari. Hepsi cılk cılk. Maalesef. Bir de sonradan aldığınız sebze bölümündeki çalışanlar hiç iyi değil. Yani çalışıyorlarsa kendilerine çalışıyorlar. Müşteriye biraz düzgün davranmalarını öneririm.
İşte mutfağın hali bu canlarım. Ne yapalım? Sağlık olsun. Aman ben iyi olayım da. Boş ver. Önemli olan ben ve çocuklarım. Evimizi toplarız. Ne yapalım yani? Karşımda yine vantilatör çalışıyor. Vallahi canlarım işte bugün yine aynı şeyi yapmak istedi babam bana ama başaramadı. Aldı ağzının payını. Çıktım gittim. Bir daha da gitmeyi düşünmüyorum. Umarım gözünü açarsın anne en kısa zamanda. Olan olduktan sonra açmazsın umarım. Şöyle bir otur da düşün. Birdenbire ne oldu da bana bu kadar gül yaprakları, şunlar bunlar. Ah anne ah, burada hep konuşuyordum seninle anne. Ya. Evet canlarım, yapacağız. Olsun yarın yaparız. Size ilginç, değişik bir vlog demiştim ya. Olsun yarın yaparız bir tanelerim. Söndüremezsin vantilatör. Rüzgarda sönmeyen çakmakla yaktım. <laughs> Ay bir tanelerim. Aa, saçım böyle güzel oldu vallahi. Daha ne yapacağım biliyor musunuz sizden sonra? Nevresim değiştirmem lazım. Evet. Benim çocuğum ne yapmış? Teyzeleri, ablaları, abileri Alex'im yatağın üzerine çıkmış. Talan etmiş. Bir güzel hepsini, yastıkları filan hepsini yere. <laughs> Bakın yataktaki son durumu göstereyim size. Buyurun. <laughs> Evet, yataktaki son durum o canlarım. Neyse ne yapalım, canları sağ olsun ya, aman. Topuyla oynuyor şu anda da. Anneciğim, yavrum benim. Vallahi daha hiçbir şey yemedik canlarım. Yapacağım işler vardı. Zaten dediğim gibi çocuğumla dışarı çıktık. Ondan sonra biraz işte oraya gittim. Ondan sonra Onur'du, şuydu, buydu derken... Oh. İşte böyle bir tanelerim. Şu sigaramızın külünü halledelim. Bir tanelerim. Vallahi canlarım, ben elimden geleni yaptım. Daha da yapacak bir şeyim yok. Annemin biraz şöyle akıllı olup ona göre davranması gerekirdi ama maalesef. Ne var ne yok kızlar. Anneciğim kardeşin orada, gelir misin bebeğim? Vallahi bizim cephede durumlar böyle. Ay, Allah'tan ki dünden yemeğim vardı canlarım yani.
Yatak odasını toplayalım mı artık birlikte? Vallahi sizlerden güç alıyorum ya canlarım. Bir gün kamerayı kurayım oraya. Vallahi sizin karşınızda bir şeyler yapayım yani. Yoksa böyle olmayacak bu canlarım. Evet. Yapmam lazım. Kış da geliyor. Bunları yapmam lazım kızlar. Of. Ya benim işte tek korkutan canlarım baza baza. Ona nasıl bir çözüm bulurum bilmiyorum. Bazanın altına atılacakları atıp diğerlerini yerleştirmem lazım. Baza düşer diye korkuyorum bir tanelerim yani bu ne? Ay sanki ayağımda bir şey var gibi geldi de canlarım. İşte o önemli canlarım yani. Ondan korkuyorum, yoksa yapacağım hemen de. Aman daha bir sürü yerleştirilecek şey var. Of. <laughs> Sağlık olsun canlarım, hepsini yaparız. Gerçekten sizlerden güç alıyorum. Oh. Ne yapayım? Angel'ınız bildiğiniz gibi. Şöyle dedim, en azından kısa da olsa canlarıma bir şeyler çekeyim. Merak ederler beni. Söyleme sahip elma canım istedi ya diğerler. Arkadaşlar bu nedir yani, bir şeftali 100 lira ya. Oo, ay alamadım vallahi, ne yalan söyleyeyim. Yani. Elma da çok ucuz sayılmazdı gerçi. 85 liraydı. Evet canlarım. Canım istedi vallahi, aldım birkaç tane. Karpuzum vardı. Onu almadım. Ay şöyle diyorum, birkaç gün dışarı çıkmayayım diyorum canlarım ya. Vallahi çıkmak istemiyorum açıkçası. Çocuklarımın da bisküvisi az kaldı ama. Yani masanın üstü bile dandin. Hep toplanacak. <laughs> Ay ben böyle şeyler için can sıkmam canlarım. Boş verin. Yediğim, yaptığım şey temiz olsun, yattığım yer temiz olsun. Gerisi hallolur canlarım. İş için, güç için o kadar canımı sıkamam. Kız Hülya'm neredesin? O yapıyordu işlerimi canlarım İstanbul'dayken. Yardımcım vardı benim. Yani evliyken vardı. Sonra da devam etmişti benimle buraya gelene kadar. Uf. Her gün geliyordu. O yapıyordu benim bütün işlerimi ya. Ya gelsene Hülya. Vallahi. Ay.
Evet canlarım, 9 dakikayı doldurduk. Çocuklarım biri balkonda, biri de arada yatıyorlar. Ay, saat kaç oldu bu arada? Evet, 9'a geliyor. Benim daha yapılacak bir sürü işim var bir tanelerim. Bakalım yarın Angel'ınız sizler için neler yapacak? Ama %100 eminim çok hoşunuza gidecek. Bekleyin kız. Bekleyin. Ay, şu elimi alayım. Ah, bakın şurası bile düzenlenecek. Bu tea yazan şey canlarım. Bitkisel çaylarım. Diğerleri de şunu göstereyim. Meyve şeylerim, çatallarım. Birisi hamburger, diğeri armut, avokado. İşte çeşit çeşit var. Çaydanlığım nasıl ama? <laughs> Ay, asıl çayı bu yapıyor canlarım. Muhteşem çay yapıyor, muhteşem. Ay, bayağıdır da çay içmedim. Bu akşam çay mı yapsam acaba canlarım vallahi. Canım istedi, bakın şimdi çaydan bahsettik. Kızlar, ben yarınki şu videomu yapayım sizlere. Hani şu çok hoşunuza gidecek. Ondan sonrakiler de hoşunuza gidecek gerçi. Daha sonra da şu kameramızı oraya kuralım. Ve yatak odasını birlikte toplayalım canlarım. Siz yanımdaymışsınız gibi gerçekten öyle yaptığım zaman daha kolay geliyor bana iş. Öyle yapalım bir tanelerim. Şimdi Angel'ınız kurt gibi acıktı. Yemeğini yesin. Ortalığı toparlasın canlarım. Yarın o güzel vlogumuzda görüşmek üzere bir tanelerim. Yeni gelen abonelerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gurur verdiniz. Canlarım benim. İyi ki buradasınız. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz tekrar. Teşekkür ediyorum bu anlamda size. Canlarım, beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız bir tanelerim. Musmutlu bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere can bağlarım benim. Canım ekibim benim. Canım yoldaşlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.